Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün yeni bir videoyla karşınızdayım dostlar. Fa- Fransa'daki e, Haut-Beyleron map'indeki serimize dostlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya aslında pek de kaldığımız yer değil şimdi yani. Ben ağız alışkanlığı kaldığımız yerden devam ediyoruz diyorum da. Bayağı dostlar işler yaptım. Bunların işte spreylemesini, spreylemesini yaptım. Arada, arada saban dip kazan çekmesini, patlatmasını çektim. Full bitirdim yani. Ondan sonra bir de bunları budadım dostlar. E, budarken de e, timelapse çektim. O timelapse'ı da e, şu an dostlar buraya koyacağım.
You show me how to dare to love. So tell me what you're thinking of. You show me how to dare to love. So tell me what you're thinking of. You show me how to dare to love. So tell me what you're thinking of.
You show me how to dare to love. So tell me what you're thinking of.
You show me how to dare to love. So tell me what you're thinking of.
You show me how to dare to love, love, love.
Şu an timelapse'da dostlar izledikten sonra umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır timelapse'dan. Ve umarım ben o timelapse'ı buraya koyabilmişimdir. E, timelapse izledikten sonra dostlar, ondan sonra işte bu tarlaya gübre attım, buna gübre attım. Diğer bizim tarlayı ektim, bu yeni aldığımız tarlayı dostlar otuz dokuzu ektim. E, şey, e, süpürge darısı ekecektik oraya hatırlarsınız. Süpürge darısı ektim. Bir kere sadece bunu gübrelemek kaldı. otuz sekiz numaralı arpa tarla zaten büyüdü dostlar. Onu hasat etmemiz lazım şimdi. Hasadına başlayacağız. E, tavukları falan besledim işte, onlar ölmesinler falan yani diye. Gerçi ölmüyorlar da hani verim düşmesin diye tavukları falan da besledim. Bayağı gördüğünüz gibi yumurta falan çıktı dostlar. E, fiyat oldu inşallah bu yumurtaları da satacağız dostlarım. Hop yavaş yavaş. He. Tamam.
Gel bakayım yiğidim. He. Gel bakayım yiğidim. Sen de gel bakayım. Tamam. Yumurtaları dostlar şimdi halledelim. Ondan sonra bakarız başka işlere. Ee, bizim dostlar biliyorsunuz Claas'ta kesici yok daha. Kesici almadık. Ee, ikinci elde dostlar ona uygun kesici gelmedi. Ama e, başka bir şey oldu dostlar. İkinci ele bizim Claas'a uygun bir kesici geldi. Ama bizim <laughs> istediğimiz kesici değildi. Mısır kesicisi geldi bizim Claas için dostlar. İkinci ele. Ee, ben de onu aldım. Kredi çekip dostlar o kesiciyi aldım. Onu da al, kesiciyi alırken de video çektim. Zaten şu an o videoyu görüyorsunuz. Güzel bir mısır kesicisi Claas'ımıza var artık ve böylece dostlar elimize para geçtiğinde mibzer değil de hani bizim mibzer bizde var ya, bir de bir de dostlar bir tane güzel ekici alabiliriz ki e, güzel şekilde mısır ve ayçiçeği ekelim ki onları da e, biçelim Claas'ımızda güzel güzel verimler alalım. Onu dostlar dediğim gibi ikinciye gelmişken aldım ama şimdi dostlar yine biraz daha kredi çekip mecbur sıfır bir tane Claas'ımıza kendi kesicisini alacağız. Orijinal kesicisini alacağız dostlar. E, borcumuz yine artıyor dostlar. Yine işte yüz binleri e, geçti borcumuz. Yine dostlar e, yüz on bin falan borcumuz oldu. Ama yani çok ciddi sıkıntı değil çünkü dostlar gördüğünüz gibi dünya kadar yumurtamız var. Zaten şu an elimizdeki dostlar to-, yumurtaların toplamı e, ortalama bir yüz bin euro ediyor. O yüzden sıkıntı yok. E, yine dostlar yumurtalara fiyat geldiği gibi kış aylarına doğru yumurtalarımızı sattığımız gibi e, şeyimizi, borcumuzu yine direkt otomatik ödeyeceğiz. Biliyorsunuz biz ödüyoruz yani, bizde öyle şey olmaz yani, borcu ödeme gibi muhabbetler olmaz. Sadece şey anlamadım dostlar, bu, bu biçer döver niye yirmi dokuz gidiyor? Yani otuz iki gider diyor ama yirmi dokuz gidiyor dostlar bakın. Bu ya bir hata. Şu ikinci el diye değil çünkü bu biçer döver şu an onarılmış full. Yine yirmi dokuz gidiyor. Yani bir sıkıntı var dostlar bunda. Yani büyük ihtimalle bir şeydir o, bug'dır yani şey. Bug değil de adamlar hani ayarlarken onu oyun yapımcıları iyi ayarlayamamışlardır. Çünkü otuz iki yerine yirmi dokuz gidiyor. otuz iki yazıyor ama yirmi dokuz gidiyor dostlar. He şey ya hayır hayır. Anladım, gücü yetmiyor dostlar. otuz iki gitmeye gücü yetmiyor galiba. Çünkü bu en düşük beygir versiyonu ya. iki yüz altmış beygir mi? Ne bu? En düşük iki yüz kırk beygir mi ne? En düşük beygir versiyonu yani Tucano dört yüz yirmi olduğu için bu yirmi dokuz gidiyor, otuz iki gidemiyor. Bunu daha kuvvetli motorlarını alırsak yani elimize para geçtiğinde ileride bunu motorunu dostlar daha kuvvetlendirirsek o zaman işte, e, otuz, tam otuz iki yapacak. Anladım. Bu arada ikinci dostlar böyle şeyler geldi. Şu sert sal dorse geldi. Bunu diyorum alsak mı diye düşünüyorum dostlar. Çünkü bu küçük balya için otolad var bunda. E, bence dostlar bunu ikinciye gelmiş ki zaten on üç bin euro. Bunu da alalım. E, ileride bunun önüne dostlar bir tane dolly alıp çok güzel bunu kullanırız. O şey direkt otolad var bunda. Küçük balyalar için otolad var. Hayvan mayvan aldığımız zaten küçük balya yapacağız biz çoğunlukla dostlar biliyorsunuz. O küçük balyaları direkt otoloadla doldururuz. Hatta saman satacağımız zaman da direkt otoloadla yükleyip satmaya götürebiliriz. Tomruk değil babuş, odun değil. Standart olsun. Ana rengi dostlar ne olsun? Ana rengi dostlar bence e, kırmızı mı olsun? Berkay bizim söylemişti bana orijinal renkleri nasıl oluyor bunun ama. Şöyle olsun bakayım. Ya da şöyle bir saniye dur. Şöyle açık mavi. Yok, açık mavi de olmadı gibi. Bu da olmadı gibi. He, böyle olsun.
Yeşil olmadı. Kırmızı olsun ya da sarı mı olsun? Ha, sarı olsun dostlar. Üçüncü şeritte böyle mi olsun? Üçüncü şeritte böyle olsun dostlar. Bence tatlı oldu ha. Kırmızı renk. Yani gri mi yapalım bunu ya da ne diyorsun dostlar? Gri renk mi olsun? Aslında gri rengi de çok yakıştı ha. Ha, böyle de güzel olurdu lan. Bakın böyle dostlar. Tatlı oldu bu renk şeritleriyle. Yani bu arada alttakini dostlar şöyle yaparız mesela. Hani tatlı durabilir. Turuncu yaparız mesela. Daha da güzel duruyor bakın. Böyle mi alalım dostlar bunu yoksa gri mi alalım? Gri de çok güzel duruyor ha. Hani gri de bayağı güzel duruyor dostlar. Tabi böyle başka renk de alabiliriz hani. İşte yeşil falan alabiliriz. Veya işte ne bileyim şöyle bir sarı alabiliriz dostlar. O birazcık cıvıt cıvık duracak ama aslında şöyle kırmızı da güzel. Ama yok ya, şunu alalım dostlar. Yani böyle güzel durdu bence. Böyle alalım bunu ikinci el. on beş bin euro ikinci el bunu almış bulunmaktayız dostlar. Bulunsun. Zaten dediğim gibi alacağız yani şey, bir, bir, bir dol alıp onu ileride kullanacağız onu. Çok işimize yarayacak. Şimdi bizim Claas'ın kes, Claas'ın kesicisine bakalım kaç para. Bizim Claas'ın kesicisi on nokta sekiz metre değil babuş. Olamaz. Bir saniye. Bizim Claas'ın kesicisi on nokta sekiz metre mi lan? Yo. Trion için diyor. Ha, bizimki şey modlu ya lan. Aynen bizimki modlu ya. yedi nokta yedi metre kesici var. beş nokta altı var dostlar. altı nokta sekiz var. dokuz nokta üç var. on nokta sekiz var. on iki var. on üç nokta sekiz var. Bence dostlar şu Tucano beş yüz seksen için diyor. Şu yedi nokta yedi metre olan bence bence ideal dostlar. Aynen yedi nokta yedi metre olan bence bizim Tucano için ideal. kırk beş bin euro dostlar ve yedi nokta yedi metre. Bence tam tam dostlar tadında olur bizim şey için. Bu arada Claas mısır kesicimiz de dostlar burada, onu da göstereyim. O da burada altı metre Claas mısır kesicisi katlanıyor. İkinci elden bunu aldı dostlar. Dediğim gibi o videosu zaten gördünüz değil mi? Ee, güzel bir şey yani. Unutmadıysam koymayı inşallah onun kesicilerini. Gör, görmüş olmanız lazım. Ee, bunu olsa şimdi şey almıyorum. Dol, e, kesici romork almıyorum. E, bu arada bir tane arkadaş yorumlarda şey sormuştu. Abi işte bu e, işte büyük bir çerdovar aldım ama köprüden geçmiyor map'te. Hani tarla, karşı köprünün diğer tarafındaki tarlama e, biçer döverin nasıl götürürüm falan diye bir yorum gelmişti. Yani belli ki arkadaş yeni başlamış F S'den, çok bilmiyor falan. Ben ona yorum yazmıştım ama burada göstereyim. E, işte kesici romorkları var. E, mesela biçer döverin olsa kesicisi çok genişse onu bir, yer, bir yerden geçiremiyorsanız e, şunlardan alıyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz en aşağıya. Kesici romorklar diyor. Buraya geliyorsunuz. Buradan dostlar kesici romorklardan işte şuraya mesela bir tane kesici romorkuna tıklıyorsunuz. Böyle sonra aşağıya gidip kombinasyonlara bakıyorsunuz ve o kesici romorkunun hangi kesicilere uygun olduğuna bakıyorsunuz. Ve böyle hepsine bakıp sizin kesiciye, sende olan kesiciye hangi e, kesici romork uygunsa o kesici romorkunu alıyorsun. Sonra o ke-, sizin, senin kesicini o romorka koyup o romorku da senin biçer döverin arkasına, şuraya bakın, tek çeki demiri var burada bakın. Arkasına şu çeki demirine bağlayıp direkt başka traktöre de ihtiyaç olmadan direkt biçer döver kendi kesicisini ke-, kendi kesici romorkunu da çekerek biçer döver kendi götürebiliyor tarlaya ke-, kesicisini dostlar.
Ve dar yerlerden, köprülerden geçerken de hiç sıkıntı çekmiyorsunuz. Bunu zaten çoğunuz biliyorsunuz da hani yeni başlayanlar mesela o arkadaş gibi yeni oyuna başlayanlar çok yani bilemiyor. O yüzden göstermek de istedim. Zaten yazmıştım cevap ama belki bulamamıştır diye ya da başka bilmeyenler de olabilir yeni başlayan arkadaşlar. Onlar da hemen oyuna küsmesinler diye göstereyim buradan dedim. Şimdi dostlar bunu, bunu eve götürelim. Hatta eve değil direkt tarlaya götüreceğim ben bunu ve şeye başlayacağım. İçeride öyle ikinci arada dostlar kesici sıfır aldık. Kesici jilet oldu. Bakalım güzel. Aa, bunun plakası falan da var lan. Bunun plakasını şey yapabiliriz. Değiştirebiliriz dostlar. Güzel bir plaka buna düşünebiliriz mesela. O da güzel olabilir. Bakalım şimdi hasada başlayacağız dostlar bununla. Bakalım nasıl bir iş çıkaracak bizim Tucano'muz. Bu arada dostlar aşağıda aşağı şey yapın ya, aşağı yorumlara da yazın. E, Tucano'yu beğendiniz mi? Yani Tucano'yu aldık, ikinci ele geldi gibi ben Tucano'yu aldım. Hiç size sormadım. Ama e, beğendiniz mi? Hani Tucano'yu nasıl oldu sizce? Güzel mi oldu? Güzel mi yaptık yani? E, aşağı yorumlara dostlar yazın fikrinizi, yani düşüncelerinizi bekliyorum. Merak da ediyorum. Hani beğendiniz mi acaba Tucano'yu falan, yoksa hani e, daha başka bir şey mi isterdiniz onun yerine almamızı? E, tabii şeyler olacaktır yine şey yorumlar hani işte abi niye işte ideal T dokuz almadın, işte abi niye işte şey e, işte Lexion işte yedi bin almadın falan gibisinden kesin öyle yorumlar gelecektir ama e, tabii o kadar daha gelişmedi dostlar. Tucano bence çok güzel iş çıkaracaktır bize şimdilik. Bu arada bizim Zetor'da dostlar ben kullandım. İşte bu iş için falan kullandım. Sonra tavukları beslerken falan burada kullandım. Çok hoşuma gitti bu Zetor. Gerçekten çok keyifli. Onu da şimdi çevirelim. Ki bizden para almasın sürekli olarak ama e, dön diyelim, aynen çevirelim. Ama çok hoşuma gitti bu Zetor dostlar. Büyük ihtimalle büyükü de güzeldir. E, Zetor demişken bir de bunun dostlar büyük olanını yüz kırk beygirlik olan işte Forterra'yı e, yeni canlı yayın serimize aldık. E, yeni bir tane canlı yayın serisine başladık dostlar. Single player olarak başladım bu sefer. Ya daha doğrusu single player ama multiplayer'da arada yani imkan oldukça biz bizim çocuklar da multiplayer'dan oraya geliyorlar. Daha gelmediler çünkü bir, bir bölüm o bir, bir saat tek canlı yayın oldu şimdilik. Ama önümüzdeki canlı yayınlarda gelecekler. O canlı yayınlara dostlar hepinizi bekliyorum. Gerçekten canlı yayınlara gelin. Canlı yayınlar bu arada yani nereden olduğunu bilmeyenler var galiba aranızda. Canlı yayınlar dostlar YouTube'dan oluyor. Normal YouTube'dan hani nasıl video oluyorsa saman bırakmayalım bak. Ya da bırakalım mı lan? Hadi bırakalım. Saman bırakalım buradan dostlar. Ee, babuş dünya samanı gitti hadi be. <laughs> ee, Tucano da çok deli çalışıyor ya. Çok keyifli dostlar. Ee, canlı yayınlar dostlar normal YouTube'dan oluyor. Yani normal nasıl YouTube'dan işte kanala tıklayıp bizim kanala girip işte oradan videolar izliyorsanız canlı yayında orada oluyor. Orada gözüküyor canlı yayın olduğu zaman. Ve canlı yayınlar çoğunlukla akşamları saat dokuz civarı oluyor. Bazen sekiz buçukta başlıyor, bazen dokuz buçukta başlıyor ama ortalama saat akşam dokuz gibi canlı yayınlar başlıyor. Hepinizi bekliyorum. Gerçekten çok keyifli bir seriye başladık.
Çok güzel oldu. Orada da işte bu Zetor'un daha büyük abisi Forterra'yı aldık. Forterra yüz kırk. Ee, orada da o da çok güzel bir makine. O canlı yayında dostlar hepinizi beklerim. Çok güzel sohbet dönüyor yani. Güzel izleyici sayısı olunca falan böyle. Çok güzel, çok keyifli sohbetler dönüyor. Hem de orada bana canlı olarak hani aklınıza takılan sorular bir şeyler varsa ya da bana önermek istediğiniz bir şeyler varsa canlı olarak da hani etkileşim e, olduğu için canlı olarak da bana hani anlık olarak hemen sorular, aklınıza takılan soruları falan sorabiliyorsunuz. O da güzel bir şey. Yalnız bir şey diyeyim mi? Ben bu çok keyifli lan. Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi dostlar? Ben bu tarlayı full biçerim ha. Bak ciddi söylüyorum, ben bu tarlayı full biçerim. Biçeyim mi dostlar bu tarlayı? Şöyle güzel bir timelapse çekip. Burada bakın dostlar, kesiciyle şu an on kilometre e, pek fazla e, gidemiyor bizim Tucano. dokuzla biçiyor çünkü. Şimdi en düşük beygir olduğu için dostlar, normalde bu işte en düşük beygir olduğu için e, yedi nokta yedi metre kesici değil de daha çok buna altı nokta altı metrelik o kesici vardı ya işte. Şey altı nokta sekiz metrelik o kesici vardı ya. O da o dostlar daha çok bu biçer döver uygundu. Yani bu, bu motorlu versiyon uygundu, en düşük motorlu diye. Ama ben yedi nokta yediye aldım. E, o yüzden de bir tıkçık yavaş gidiyor. Şöyle ezmeden tarlayı. Bak bu şey ezdik yine ya. Tamam, ezeceğiz biz burayı dostlar. Ezmeyelim. Şöyle yapalım. Biraz geri gidelim. Orası bizim ya artık süpürge darısı. Şuradan gidip dostlar. Heh. Şöyle bir bir baş şeridi bir yapayım ben. Bir, bir yastıklama yapayım dostlar buraya. Çiftçi arkadaşlarıma selam olsun. Yastıklamayı da biliyoruz yani öyle. Kardeşim şehir bebelerinden değiliz. Terimleri de biliyoruz yani. Güzel bir yastıklama çekelim dostlar buraya. Ee, ama Tucano güzel. Yani dediğim gibi dokuzda bitiyor ama sıkıntı yok yani. Zaten kesici büyük. yedi nokta yedi metre. Her türlü dostlar gördüğünüz gibi hızlı hızlı işimizi görecek. Ama keyifli ya. Gerçekten içi falan. Ekranlar mekranlar dostlar Tucano. Keyifli. Bu arada bir şey diyeyim size. Gerçek hayatta hiç Tucano'yu bilmedim dostlar. Yani gerçek hayatta hiç Tucano bilmedim. Hiç de Tucano'yu kullanmadım. Ee, işte Lexion kullandım. İşte ne bileyim işte John Deere'in işte büyük biçer dövlerini falan bayağı kullanma imkanım olmuştu. İşte S altı yüz seksen falan. Hatta iki tane S altı yüz, iki tane farklı S altı yüz seksen iyi kullanma imkanım oldu. Birinin borusu ka-, ka-, katlanmıyordu. Diğerinin borusu katlanıyordu. İkisi de aynı boyutta kesicilerleydi. Ama birinin şeyi borusu katlanıyordu. Diğerinin katlanmıyordu. Ee, işte W, W beş yüz elli ve W beş yüz altmış mı? Veya W beş yüz kırk ve beş yüz elli, yok aynen W beş yüz elli ve W beş yüz altmış olması lazım. İki tane öyle John Deere falan kullanmıştım vardır. İşte Lexion falan, işte eski Lexion'lardan işte dört yüzlerden falan kullanmıştım vardır. İşte, işte Claas Mega'lardan falan çok az bir kullanmıştım vardı ama Tucano hiç kullanmadım. Yani hiç de binmedim Tucano'ya. Yani görmüşlüğüm çok var ama hiç kullanma imkanı, binme imkanı olmadı gerçek hayatta Tucano'ya. O güzelmiş, hiç kötü değil yani. Ama şey yani direkt şey bakınca daha hissediyorsun şey var. E, Lexion gibi değil yani. Lexion'dan daha boş bir makine yani. Daha boş paket bir, biraz daha alt seviye bir makine olduğunu hissediyorsunuz dostlar. Çünkü burada sa-, direkt sağda şey görüyorum, hani vites çubuğunu görüyorum. Normalde İşte Lexion'da işte daha büyüklerinde o vites çubuğu olmuyor. O vitesler o vitesleri direkt biçerdöver zaten kendi atıyor normalde veya direkt hani tuşla oluyor. Tuşa basıyorsun, o zaten atıyor, tuşla atıyor veya yani direkt otomatik kendi atıyor. O üç vitesi bunda yok şey yani. Hatta bunda üç vites yok, iki var galiba. Ha yok var, aynen üç vites var. Ee, buradan bunda orada küçük şeyle bakın. Kendiniz atıyorsun. Sağda bakın en geride bir şey var. Vites çubuğu gibi bir şey var. Oradan kendin atıyorsun vitesleri. O birazcık hani şey gerçekten hani işte Claas'ın bu hani biraz daha düşük bütçe biçerdöveri olduğunu belli ediyor. Ama onun dışında güzel yani, kötü değil bence. Bir de bir de kabin biraz daha sanki daha ufak Lexion'a göre. Ama onun dışında iyi. Bence tatlı dostlar. Bence keyifli makine. Tamam. O zaman dostlar ben bir timelapse yapayım burayı. Ee, güzel şekilde ben bir şu tarlayı biçeyim şununla. Bir, bir keyfimi alayım. Ondan sonra dostlar timelapse'dan sonra görüşürüz diyelim. İyi seyirler dilerim efendim. İyi seyirler.
You show me how to dare to love. So tell me what you're thinking of.
You show me how to dare to love, love, love.
You show me how to dare to love. So tell me what you're thinking of.
Show me how to dare to love.
Tucano'muz tarlayı yedi dostlar. Yedi kemirdi bitirdi tarlayı. Gördüğünüz gibi. Tarlayı bitirdi. Neyse şaka bir yana dostlar, bayağı güzel, bayağı keyifliydi. Hani cidden sıkılmadım yani. Yani şimdi tarla şimdi çok büyük bir şey olsa tabii sıkılırım. Hani, hani nasıl bir içeride olsa sıkılırsın da. Hani tarla da böyle tam tadındaydı. Çok keyifli oldu dostlar. Arada thumbnail'ımı da aldım. Orada zaten anlamıştır bazılarınız. Hani kesildi, kesildi şey tam az bir yerde. Atlı, atlamıştır. Thumbnail'ımızı da aldık ama çok tatlı oldu dostlar. Güzel oldu. Bu arada şeyi fark ettim ya. Şey ilgimi çekti timelapse'da. Tümosan dostlar bu iki dorsayı çok inanılmaz rahat çekiyordu. Yani boşken e, inanılmaz rahat çekiyordu. Doluyken biraz zorlamaya başladı ama boşken inanılmaz rahat çekiyordu dostlar. Normalde hani işte o yüz on beş beygir, işte yüz yirmi beygir traktörler boşken bile bu dorsayı dostlar çekerken bir tık zorlanıyorlar böyle. Tümosan boşken çok rahat çekiyordu. Hani dolunca sıkıntı çekmeye başladı ama dediğim gibi boşken çok rahat çekiyor dostlar. O da benim ilgimi çekti yani. E, şimdi dostlar bunu yıkayacağız mı? Yok, yıkamaya gerek yok bence. Hadi yıkayalım hadi ya. Parlasın be. Parlasın be dostlar be. Gel bakayım. Tukanım benim. Ya bakayım yıkayayım seni. Radyatör madyatör temizleyelim. Gres mres nereye gerekiyorsa şey yapalım. Gres'i de atalım. Gresleyelim her yeri. Kardeşim sen artık bizim gözümüzün nurusun.
Çiftliğimizin nurusun sen kardeşim benim. Şunlar ne ya? Şu sağda şu bir işaret var dostlar. He. İşte biçerdöverin ağırlık merkezinin nerede olduğunu gösteriyor dostlar bu. Ki biçerdöveri normalde bu klaslar dostlar şeyle taşınıyor. Ee, trenlerle falan taşınıyor. Bunları trenlere yüklüyorlar. Galiba işte gemilere falan yüklüyorlar. Gemilere falan işte, işte trenlere falan yüklerken galiba hani e, nereden yani nereden bağlayacaklarını e, bilsinler ve hani makinenin ağırlık merkezi nerede onu bilsinler diye galiba iki tarafta böyle noktacık var. Şu an yani salladım bilmiyorum ama bence öyledir. Çünkü e, Claas'ın bu içeride falan çoğunun ben e, şeylerle, trenlerle ve gemilerle geldiğini biliyorum. Çok çok büyük kısmı yani dostlar trenlere ve gemilere yükleniyor bunların. Büyük ihtimalle öyle bir şey vardır. Aynen. Çok büyük ihtimalle o yüzden öyle bir şey vardır orada diye düşünüyorum. Yani yanlış da bir olabilirim ama öyle bir şey aklıma geldi şu an. Ee, kesici kesici çarpmadan şöyle bir dengeleyelim şunu dostlar. He. Şöyle bir gel bakayım şöyle sen. He. He kardeşim biraz daha gel, biraz daha gel. Hop tamam. Biraz daha gel. Tamam. Bırak motoru burada. Kapat motoru. Kapat motoru kardeşim. Tamam, bence dostlar güzel oldu. Lan çıkamıyoruz buradan. He. Tamam. Bence tatlı oldu. Tucano'yu da denemiş olduk dostlar. Şimdi şöyle bir işimiz var. Ee, bir gübreli gübreleme işi var dostlar bizde ama şöyle bir sıkıntı var o işte. Bunu kaldırmamız lazım. Ee, gübre atacağız. Suni gübre atacağız dostlar şeye. Bizim ee, süpürge darısını, ama süpürge darısı büyüdüğü için ezmemiz lazım. Ezmek için dostlar ne yapacağız? Bizim masaya takacağız onu. Ki ne olsun dostlar, tarla ezilmesin. Bu arada şunlar gübre falan, tohum falan sananlar var. Bunlar dostlar kireç. O yüzden bunları çok kullanmıyoruz. Çünkü kireç ihtiyacımız yok şu an. Yoksa kullanacağız kireç ihtiyacımız olunca. Ee, çalıştır bunu babuş. Arkadaki, baba arkadakini bırak be. Niye öndekini bırakıyorsun ki şimdi sen? Bu arada ekipmanların dostlar cidden çok boyaları falan gitti ya. Hani bir para olsa da artık şöyle bir, bir boyatsak böyle çok çok boya, aşırı boyası gitmiş. Ekipmanlarımız dostlar şöyle güzel bir boyatabilsek imkanımız olsa da çok tatlı olur diye düşünüyorum. Babuş birazcık geri git sen. Ya masada bir şey var dostlar ama. Ön tekerleri böyle dururken patinaja falan düşüyor bunun. Bir, bir sıkıntı var mı masada ama hayırlısı bakalım. Hayırlısı inşallah bizi yolda bırakmaz dostlar. Yani diferansiyeli mi yedi ne yaptı artık bilmiyorum ama bir sıkıntı var yani. Bir şeyler oluyor.
Kaldır bakayım. beş yüz seksen litre gübre yeter mi? Bence yeter. En azından ağırlık gerekmiyor. Massey'in motor ağır önde. Burun da uzun. Sıkıntı yapmaz. Hadi bakayım en büyük vitese. Gördüğünüz dostlar buradan bayağı saman da çıktı bu arpadan. Bu samanlar işte namlu yapıcıyla bizim ge-, geçip dostlar. Namlu yapıp sıra yapıp şey yaparız. Ne denir ona? Balya yaparız. Sonra sert sal dorsemize dostlar yükleyip satarız diye düşünüyorum. Hop, ne oldu lan? Hıçkırdım. Hıçkırık tuttu. Hiç beklemiyordum. Hıçkırık tuttu. <laughs> Şöyle gübreleyelim bu tarlamızı en son. Gübre işini bitirelim. Bundan sonra zaten dostlar ben bu video ile diğer video arasında büyük ihtimalle namlu çekip e, balyalamış olurum diye düşünüyorum. O bizim saman tarlasını. Balyaları satmam ama namlu çekip balyalamış olurum diye düşünüyorum. Belki timelapse'da yine çekerim o balyalama işini. Yani aşağı yorumları yazın dostlar. Video dışı balyalarsam onları timelapse çekeyim o zaman. Aşağı yorumlara yazın. Merak ediyorum. İstiyor musunuz görmek onu timelapse olarak, yoksa direkt atlayalım oraları. Yani ben direkt video dışı çekmeden, timelapse falan çekmeden mi yapayım o işi? Lan yine dar girmişim ya. Alışamadım dostlar bu makine, inanılmaz geniş bir şey. Yani bir, bir, bir geliş bir gidiş bir de bir, bir dönüşte bitiriyor tarlayı. Ve alışamadım. Yani gerçekten inanılmaz geniş bir şey. Bu tarlada bayağı bir buradan da güzel bir süpürge darısı çıkaracağız. Onlar da tavuklara yine yem olacak. Zaten tavuklara şu an bizde bayağı yem var. Ee, bayağı bayağı hatta sağlam bir yem var tavuklara bizde şu an. Ee, zaten şimdi biraz daha arpa da geldi. E, biraz daha süpürge darısı da gelecek şimdi. Oo. Bizim tavuklara olsa çok güzel bir e, yem stoğumuz olmuş. Şu an oluyor, bul, olmuş bulunmakta. Olmuş. Değil, olmuş bulunmakta. Şimdi şöyle bakalım. Aynen. Şurada çok azıcık bir şerit kalmış galiba ama sıkıntı yok. Bir şey olmaz. Tamam. Mükemmel olarak gidiyoruz dostlar. Şu an gübreliyoruz. Ee, gübre de ucundan yetti dostlar. Gördüğünüz gibi çok azıcık bir şey kaldı. Bu da mükemmel oldu. Tam gelmesi şu an beni mutlu etti. Çünkü şu an dostlar hiç öyle gidip gübre satın almak falan gibi bir şey yapma gibi <laughs> planım yoktu. Heh, tamam, bitirdik işi. Okey. Götürelim dostlar bunu eve şimdi. Masayı bırakalım eve. Ondan sonra bakacağız bakalım neler neler var neler yok. Bu tarlaya da dostlar inşallah para geçince elimize alacağız. Bir, bir, bir şimdi şeyi e, sene sonuna kadar dostlar bir yumurtalarımızı bir depo, depolayalım. Sene sonu yumurtalarımızı bir satalım. Sattığımız yumurtalardan bir borcumuzu ödeyelim dostlar. Çok para kalırsa üzüm daha, daha üzüm suyumuz var. Üzüm suyunu da satacağız. Çok para kalırsa dostlar belki direkt o tarlayı alırız. Çünkü şu an gerçekten tarla arazisine çok ihtiyacımız var. Çünkü dostlar garaj kurmak için benim bu tarlayı feda etmem gerekecek. Bu tarlayı feda edersem çok tarlam kalmıyor. O yüzden en azından diğer tarlayı da almamız lazım ki e, bu tarlanın bir kısmını en azından feda ettiğim zaman e, yine bayağı çalışacak tarlamız, yine bayağı yem falan üretmek için gereken tarlamız olsun. Dostlar diğer türlü sıkıntı olur yani. Şimdi hemen bu gübre maşınını bırakalım yerine. Yok lan kaldır. Niye indiriyorsun onu? Niye indiriyorsun onu kardeşim onu hemen beş yüz metreden ya? Ha şöyle.
Ama bizim Steyr'ın önündeki şey, Valtra'nın önündeki ağırlık ne dostlar ya? O nereden gelmiş o ağırlık? Bu Valtra'nın önündeki ağırlık dostlar nereden gelmiş ya? Kaç ton bu? Ne bu? Cidden nereden gelmiş bu ağırlık ya? Ben bilmiyorum. Şey mi bu? He, şey mi bu? Ee, bizim şunu takarken, şunu kullanırken, şu e, silaj makinesini kullanırken ki taktığımız makine mi bu acaba? Kaç ton lan bu? iki ton galiba dostlar. Bu nereden gelmiş ya cidden? Yok, bir kilogram. Şey, bir kilogram diyorum. <laughs> bir ton. bin kilogram. bir tonluk ağırlık dostlar da nereden gelmiş hiç bilmiyorum yani. Nereden geldi Valtra'ya, ne alaka falan. Hiçbir fikrim yok. Neyse şöyle diğer ağırlığın yanına koyalım onu. Bir bakarız yani ama hiç, hiç hatırlamıyorum ya gerçekten. Ve veya şey, linç mi almıştı onu? Acaba geçen bölümde bir gerektiği için bir şey için falan hiç bilmiyorum yani. Bir tonluk. Ya da ben mi aldım ya? Hiçbir fikrim yok dostlar. Neyse bırakalım onu. Şuraya bir tonluk ağırlığımız da var. Gerekirse kullanırız. Valtra'da da bu arada hiç kullanmıyoruz bu aralar dostlar. Yakında onu da kullanmaya başlarız. Onu, onun içinde iş olunca onu da kullanmaya başlarız. Neredeydi Valtra? Şuradaydı değil mi? Aynen. Hemen Valtra'mızı dostlar şöyle yerine koyalım. Hop. Tamam. Okey, güzel güzel çiftimizi de dostlar topladık birazcık en azından. Azıcık da olsa. Ee, bu bölümlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. En sonunda şu tüm osanı da boşaltalım. on yedi bin litre bu arada arpa çıkmış dostlar buradan. Aslında baya baya bir arpa çıkmış he. on yedi bin litre arpa dostlar çok iyi bu tarla için. Yani on yedi bin litre arpa çıkmış. on yedi bin, on yedi bin litre arpa bizim tavukları dostlar. İki, iki kümesi birden. Nereden baksanız bir e, dört ay falan oyunda idare eder yani. Evet gerçekten yani on yedi bin litre arpa çok rahat yani en azından dört beş ay en az yani dört beş ay bizim iki kümesi birden idare eder. E, bayağı bir iyi çıkmış. Daha süpürge darısından da çıkacak. Onu da hasat edeceğiz dostlar. O da çok tatlı olacak. Güzel. Bayağı zaten bizim şeyde depoda bayağı şu an buğday ve arpamız var. Ee, ekstra. İyi oldu ya. Tatlı. He, bu şimdi geri boşaltıyor değil mi? Ha, yok lan. Ha, bu tarafa da boşaltabiliyor bunlar. Ha, bunlar sağda boşaltabiliyor. Sadece sağ boşaltma kapakları daha küçük. Yani sola boşaltma kapakları çok daha büyük dostlar. Direkt full boşaltabiliyorlar. Sağ tarafa daha yavaş boşaltıyorlar sadece. Anladım. Daha doğrusu şey yani sağ tarafa e, buğday da falan boşaltabiliyorlar ama silaj boşaltacağı zaman sol tarafa boşaltıyorsun ki e, silaj yüklediğin zaman yani şu sol taraftaki kapak full açıldığı için silaj çok rahat çıkabiliyor, yani kayabiliyor. E, silaj doldurduğunuz zaman sol taraftan boş, rahat boşaltın diye kapakları sol tarafa büyük yapmışlar, anladım. Sağda kapaklar varmış. E, güzel o zaman.
Hemen dostlar bunu bırakalım. Ya da bırakmayalım. Tüm sandığı zaten yine biçerken falan kanalı kullanırız Romok'la. Okey. Bu video bu kadar diyelim arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Önümüzdeki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere diyelim. Canlı yayınlarda dostlar gerçekten gelmeyi unutmayın. Çok keyifli oluyor. Ee, videoyu dediğim gibi beğendiyseniz aşağıdan lütfen dostlar destek amaçlı. Aşağıdan beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yani video hoşunuza gittiyse tabii ki de. Hoşunuza gitmediyse video beğenmenize gerek yok. Hatta dislike de atabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok bunda. Yeni izleyen, yeni gelen arkadaşlar da varsa onlar da lütfen aşağıdan abone olun dostlar. Keyif aldıysanız izlerken videoyu. Daha çok istiyorsanız videolardan görmek. Aşağıdan abone ol tuşuna basın. Hatta zil işaretinden de bildirimleri de açabilirsiniz. Çok güzel, çok keyifli olur. Discord sunucumuza da dostlar gelebilirsiniz. Aşağıda Discord sunucumuzun da linki var. Discord'da da gelin gelin yani güzel olur. Orada güzel bir topluluğumuz var. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Önümüzdeki dediğim gibi canlı yayınlarda ve videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.